Başka birine vekalet vermediniz.
Hayır hayır. Bir avukata verdim, bir buna verdim.
O zaman yani.
İki tane
Peki şöyle iddialar da var.
Avukatın yetkileri genişletirse yapar çünkü.
O zaman ben bu iddiaları sormak durumundayım.
Avukata sadece beni savunması için verdim vekaleti.
Yani avukat bey de kusura bakmasın. Şu iddiaları da duydum ben. Bu iddialara tabii yanıt vermek isterse tabii kendisini dinlemek isteriz ya da gerektiği şekilde gitsin konuşsun. Oradaki arazinin satışı ile ilgili olarak avukatın sizin araziyi satın almak istediği, seninle aranda ciddi bir...
Cezaevinden sonra babam yaptı öyle.
Bir dakika, ben önce bilgiyi söyleyeyim, iddiayı söyleyeyim. O avukatın seninle ciddi bir yakınlaşması olduğu iddiası var.
Yok, olur mu canım öyle şey?
Ondan sonra arkasından o arazinin satışı vesaire noktasında da ondan sonra ben orayı alabilirim şeklinde bir talebi olduğu ile ilgili iddia var.
Didem Hanım şimdi
Cezaevinden sonra babam
Bekleyin.
bir saniye ben
böyle bir şey anlattı.
Durmuş buna bir dakika, Durmuş karın yanıt versin. Çünkü o avukatla sürekli o konuşuyor.
Bir dakika, cezaevinden sonra babamdan duydum ben, burayı beğendi alacak dedi.
Avukatınız?
Ha, alacak dedi ama benimle yakınlaşması yok.
Hı. Peki eğer bu aileden başka biri, bu
Sadece babam abim yalan söylüyor diye avukata dedi ki Mefar'dan hiçbir şekilde bilgi verme diye talimat verdi avukatı.
aileden başka birini korumak adına bunu yapabilir mi peki? Eğer o kişi de o satışı teşvik, yani avukata o araziyi satma fikri kimindi? Kim söyle?
Benim.
Ha?
Benim.
Bunu sana kim önerdi getirdi? Yani avukatın bunu...
Ben kimseye önermedim. Ben sadece satılık dedim.
Ha?
Onlar dedi benim işte filaman yerim var. Satabilirsem benim bura hoşuma gitti. Ben alabilirim dedi. Alırsan alsın.
Fatma'nın bunu ön ayak ettiği...
Parayı kim verirse ben ona veririm.
Bak doğru, orası başka. Ama Fatma'nın bunu ön ayak ettiği, ön ayak olduğu iddiası var.
Onu bilmiyorum ben.
yok.
Yok öyle bir şey yok.
Şimdi babasının işleri için koştu diye illa yakınlık kurulması mı gerekiyor?
İddialar öyle.
Ya iddialar öyle de bunun
Ben avukatı her
Hatta bunu Mefar
gerçekleşmesi mümkün değil.
zaman için babam yine işi için aramışımdır.
da buna benzer bir söylemişti, doğru mu?
Öbür türlü iş yapmamışımdır.
Biz babasının işleri için genelde eşim görüşüyordu.
Ya benzer bir şey şuydu.
Bak Mefar'ın dediği, dinleyin, dinleyin.
Avukat hani bir 200 bin lira 250 bin bir şeyi vardı. Babam hatta o gün geldi dedi ki ben dedi 200 bin lira para bulmam lazım. 50 bin avukat bir yere vermiş dedi kapora olarak dedi. Ben dedi bir yere satmam lazım dedi. Yani param yok dedi. Param yok deyince avukat dedi buraya alacak dedi. 6,5'a biz pazarlığını falan bitirdik dedi.
8 diyordu o zaman.
Benim babamdan duyduğum bu.
Ama parayı yetiştiremedi o.
Toparlayamadı parayı.
Yani
Kaldı.
Toparlayamadı parayı bize.
toparlayamadı. Hatta
Ben sana da satarım, ona da satarım,
Yani vermediniz arsayı şu anda,
benim duyduğum bu.
ona da satarım.
sizin
Yok ki.
Verilmedi, verilmedi.
araziye avukat almadı daha.
Yok.
Hayır canım, öyle bir şey yok.
Yok yok alık diye öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Neyse, bunu ben not düşeyim de. Şimdi ama bu özellikle 26 Mayıs'ta o tarihte, yani kızınız vefat ettikten sonra biri Gamze adına o WhatsApp grubundan nasıl çıkar yani?
Ya zaten belliydi zaten Didem Hanım.
Hı.
Biz bak Vahide yine Kadıköy'de yakaladık. Instagram'dan giriyor çıkıyor.
Hak babanın adına değil mi bu arada?
Ben de köyde yakaladım.
Evet, geçen önce otelde yakaladım. Yine giriyor çıkıyor.
Ben de köyde yakaladım.
Bu hat üstüne de bir şey söylemek istiyorum. Ben babamın otomatiği sürekli kesiliyor. Bir de bunlar kullanıyor, geri ödemiyorlar diye. Boşuna babam cezaevinde ya, paraya ihtiyacı var.
Çıkartamaz onlar bak, ama bir şey söyleyeceğim. O hatta ancak kim çıkartabilir? Ya
Ya
Ancak ben çıkartırım.
baban yapar ya da vasi olan biri.
çıkarttılar demiyorum ben. Ben çıkarttılar demiyorum.
Bizim demek istediğimiz hani
Siz beni anlamıyorsunuz.
Ha, anlıyorum, söyle.
Evde bunlar kullanıyorlar ama borcunu ödemiyorlar. Babasının hattına fatura ama babasından otomatik kesiliyordu borcu. Ben de babam cezaevinde daha paraya ihtiyacı var diye internette telefonu...
Fatma şuna bir gerçeklik getirelim.
Bir dakika, telefon faturasını, elektrik faturasını kapattırmaya gittim.
Benim evde kendime ait internetim var. Benim evde kendime ait internetim var.
Var mı? Çalışıyor mu?
Bir dakika.
Çalışıyor mu?
Evet çalışıyor.
Borcundan dolayı çalışıyor mu?
Ya mesela Mefar'ın borç para
Şu an ben kapattırdım.
ya mefar değil de
Ben onu demiyorum
ödemesi değil ki.
hayır hayır.
ya.
Ama ne
Ben onu demiyorum. Başka bir şey
Mesela o
diyor? Tamam anlat, söyle bakayım, tamam.
anlatacağım size ya. Ben ondan sonra bak.
De gittim.
İsimlerini verme markaların, tamam.
Tamam vermeyeyim. Oralara gittim. Sizin, babanız vekaletnameyi sundum onlara. Okudular, taradılar orada şeyde.
Evet.
Babanız dedi size dedi bu telefon şeylerine internetle dedi yetki vermemiş dedi, yapamazsınız dedi ve öyle de kaldı. <laughs> Sadece elektriği kapattırabildim.
Vallahi bizim gözlemin bize gönderdiği şeylerde ben hatta bir daha bakayım şuna. Onların hepsinde yani
Oraya bile giriş çıkış kamera kayıtlarım vardır benim yani.
tamam. Şimdi Halil gelir misin? Gel göstereyim ben sana. Gel Halil. Tak gözlüğünü Halil'cim. Şimdi ben sana göstermeyeceğim. Şimdi Halil'cim bak. 24 Ocak'ta grubun açıklamasını değiştiriyor. Bunu gözlem yapıyor.
Evet.
22 Şubat'ta Ramazan ayrılıyor.
Evet.
26 Mayıs 2022'de de Gamze senin kızın gruptan ayrılıyor.
Evet.
Gördün mü canım?
Evet gördüm.
Heh, anladın mı? Senin kızın adına biri WhatsApp.
Sürekli kullanıyor şu anda.
Evet yani yedek kart çıkartmış.
Evet.
Belki biz burada oturuyoruz hala kullanıyor.
Ya bilmiyoruz.
Bilen mi var?
Bilmiyoruz.
Hala
Bu o zaman şu
Yani.
kullanan var yani.
geçenlerde bir fotoğraf yayınlaması vardı.
Ben çünkü Didem Hanım hatırlıyor musunuz?
Hat baba senin üzerine değil mi?
Geldi buraya geldi geleli çocuğun telefon şifresini bilip kullanan var diyorum ben hatta.
Babamın üzerine. Evet.
Vallahi
Geçen paylaşım yapılmıştı
Geldim geleli burada aynı şeyi söylüyorum ben.
Evet söylüyor.
ya.
tabii paylaşımın şifresini bilen biri.
Evet.
Bir şifresini bilen bir kişi,
Çok yakın biri.
Yani.
emniyet adresini bilen kişi bunu hala kullanıyor.
Yani bakın şimdi bu hattı ya sen çıkarttın ya Fatma çıkarttı ya da
Yok.
Yok.
Bana
Ya ben
avukatınız çıkarttı.
yetkisi
Üçünüzden birisi
bugün çıkarttık.
yokmuş ki zaten.
yani, başkası olamaz.
Bugün hattı yeni çıkarttırdım ben daha.
Bana o konuda yetki vermemiş.
Şimdi gelelim.
Peki gittim ben.
Buyurun Funda.
Ramazan WhatsApp'ını veya herhangi biri, hani Ramazan diyorum da ben ondan şüphelendiğim için WhatsApp'ını kopyalamış olabilir mi?
Nasıl?
Hala onun kontrolünde olabilir mi?
WhatsApp'ı nasıl kopya edebilir ki?
Çok basit.
Kopyalanıyor, çok basit.
Kopyalanır mı?
Evet.
Ha, onu bilmiyorum.
Yani hem orada açık hem öbür tarafta açık oluyor.
Onu bilmiyorum.
Ha, onu
Ha, farklı bir uygulama üzerinden.
Şimdi bir
bilmiyorduk.
Konferans gibi mi oluyor yani öyle?
dakika sen bir şey Ramazan'la ilgili bir şey öğrenmişsin.
Ya bunlar yapan
Açık.
Funda Hanım ama
adam her şeyi yapar.
Tamam bir dakika bekleyin.
Instagram'ı alamaz ki.
Halil açıklasın. Halil'cim sen ne öğrendin Ramazan'la ilgili?
Ben bugün akşam otelde durarken sağlam bir telle uğraştım.
Ha.
Ramazan'ın kamera foto kapanlara yakalanmış bizim lojmanda. O gün gece, Gamze'nin öldüğü gün gece. Telefon doğru yani. Orada sorabilirsiniz yerine.
Değiş.
Yani sizin evinizin Turcen'de sizin
300 metre altımda.
300 metre üstümüzde.
bir orman bölge lojmanlarının kamerasına takılmış.
Evet, evet.
Evet oradaymış.
O gece Ramazan orada mıymış?
Oradaymış.
Orada kaldığı görünüyor. Savcı beyim araştırmış. Bunda orada olduğu görünüyor kamera kaydında.
Çok önemli bir
Ramazan'ın.
Ne diyeceksiniz peki buna Durmuş, Fatma?
ayrıntı ama.
Yazıklar olsun diyorum ben yaptıysa.
Ya ne bileyim biz kendimiz
Kardeşi gibi gördüğü bir insana bunu yaptıysa
Telefon sinyali de oradan veriyor.
yani kardeşim gibi görüyorum diyordu.
eğer elini vicdanına koysun, çıksın konuşsun yani. Yaptıysa yaptım desin.
Kendimden eminim diyordu hep bize.
Hatta o kişiye üstüne basa
Yani.
Yani bize de hep aynısını diyordu.
basa sordum. Doğru mu bu?
Kendimden eminim benim.
Yalan bir şey söylemeyelim diye mi?
Bir dakika aynı anda konuşmayın. Aynı anda konuşmayın.
Üstüne basa basa sordum.
Peki Durmuş sen söyler misin? Senin kardeşin ya Ramazan.
Evet.
Hı. Sen bir şey söyleyeceğim. O eve girdiğinde özellikle hayatı yani Cesedin bulunduğu odaya girmekte zorlanıyormuşsun.
Zorlama yok Didem Hanım. Onu gelin hanım da söyledi. Biz oraya gittiğimizde hani jandarma o tarafı kullanmayın dedi.
Geleceğim bu fotokapan meselesine, bekle.
Hatta
Ha.
Jandarma oraya girmeyin demiş. Ben onun için girmedim. Evde kendileri...
Öyle mi peki Nazlı?
Jandarma hani geçici bir süre kullanmayın dedi.
Sadece Gamze'nin öldüğü odaya girmeyin dedi jandarma.
Tamam işte.
Peki nasıl fenalaştı? Ama bir dakika
Ya böyle titriyor falan diyorlar.
Eli ayağı titriyordu yani.
Hayır.
Elin ayağın titriyormuş.
Ya Didem Hanım benim elim ayağım niye titresin? Öyle bir şey var mı? Sonuçta bir can gitti. Ama hani
Üzülmüş olabilirsin de el ayağı titremesi başka bir şey.
hayır, elim ayağım titreme diye bir şey yok. Sonuçta o da bizim kızımız. Ben onu kızım gibi severdim zaten. Kendileri de şahittir. Herkesin önünde bunu açık yürekliyle de söyleyebilirim. Ama jandarma oraya geçmeyin dediği için biz geçmedik. Ha ben orada cenaze günleri yemek de yaptım. Gelen misafirlere kolonya, şeker, hani ne bileyim bir şeyler de dağıttık.
İkramda bulunduk.
İkramda bulunduk.
Ramazan geldim o gece oraya.
Sabah geldi.
Cenaze günü geldi.
Cenaze günü geldi.
Bizimle birlikteydi o gün.
Ama siz bize hep şunu söylediniz. Ramazan da öyle söyledi. Ben başka bir yerde kaldım. Hatta birkaç arkadaşıyla olan röportajda
Bize de aynısını söyledi Didem Hanım. Yani şimdi
Ama bu çok önemli bir şey değil mi? O gece oradaymış.
Cenaze günü sabah oradaydı.
Nasıl?
Cenaze günü sabah
Hasan abisi var. Hasan abisinin arabasına beraber geldi.
Biz Lojmandaki olayı yeni öğrendik.
Evet.
Lojmanda
yolda giderken ben aradım Ramazan'a. Sabah
kiminle gitti, kiminle geldi bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin bu Hasan abi niye böyle her şeyin içinde? Hasan sizin büyük abiniz.
Aslında o bir şey karışmaz ki doğru dürüst.
Emin misin?
Eminim yani. Sadece hani o da geçen sene mumcular...
Ben aramıştım ona, abi dedim ben kardeşim ölmüş dedim ben. O da şaşırdı. Ne dedi dedik. Önce kendi kardeşi zannetmiş. Ondan sonra gene tekrar şey yaptım.
Ama Hasan her noktada sizin yanınıza geliyor muydu?
Didem Hanım, Bu
Yok yok.
Hayır, hayır.
kamera kayıtlarını bizim güvenlik güçlerimiz
Yazın işte
Ama aynı anda konuş, hiçbir şey anlamıyorum. Ben Halil'e sordum. Evet Halil.
Güvenlik güçlerimiz de doğruluyor bu kamera kayıtlarını.
Ha, güvenlik güçleri de doğruluyor kamera kayıtlarını.
Evet, doğruluyor.
O zaman büyük sıkıntısı var Ramazan'ın.
Evet,
Abim bizimle beraber gitti geldi köye.
Hala da dışarıda geziyor yani.
Ya dur şimdi o yüzden öyle hemen acele olsa.
Ama acaba Ramazan yalnız mıydı?
İşte.
İşte yalnız mı? İki kişi onu bilmiyorum.
Biz de bilmiyoruz Didem Hanım şimdi.
Onu bilgim yok.
Onu biz de bilmiyoruz.
Ama Ramazan'ın orada, lojmanda olduğu orada kesin.
Bir şey söyleyeceğim. Aynı anda konuşmayın. Söyle Fatma.
Ramazan diyorum, eğer parmağı varsa bunun yanında birisi daha varsa söylemesi lazım.
Yani kendi söylemesi lazım.
Sence söyler mi öyle bir şey yapsa?
Söylemez.
Telefonu söylemediğine göre.
Söylemez zor.
Şu Hasan meselesine geleceğim. O bir tane onunla ilgili mezarlık işte o gün toprağa verildiğinde Hasan yine orada yanınızda.
Evet.
Miras konusunda aile hep Hasan'ı şey yapıyor, konuşmak için çağırıyor. Hasan'ı çağırdınız mı? Miras meselesini konuştunuz mu?
Yok, bir şey söyleyeyim Didem Hanım. Onlar o gün zaten içeridelerdi. Eşiyle beraber içerideydi.
İçeride derken?
Cenaze gününde.
Cenaze gününden beri içeride oturuyorlardı. Amcamın olduğu oturduğu yerde oturuyorlardı. Hiç dışarı çıktıklarını doğru düzgün görmedim ben onun.
Ama özellikle Hasan'ı neden çağırıyorsun Fatma sen? Ne oldu Gülümser? Yalan mı söyledi?
Hasan o gün orada, ben ikinci günden cenaze verilene kadar Hasan orada hiç görmedim. Ta cenaze verilirken...
Hayır,
Hayır ya, Hasan abi oradaydı ya.
Bak şunu söyleyeyim. İlk gün zaten ateşin başında.
Ateşin
İkincisi gün, üçüncüsü gün zaten
oturdu.
Rahatsız olduğum için akşam orada oturdum.
Ya içeride kadınlar vardı zaten.
Dışarıya çıkmadım.
Abim dışarıda ateşin başında.
Kadınların yanında nasıl oturdu? Nasıl amcan oturdu odada olurdu?
Yok.
Ben orada oturdum.
Ya abim cenazenin birinci gününden beri oradaydı ya.
Ateşin başı.
Abi bak.
Tamam oradaydı.
Aynı anda konuşmayın.
Taziyeye geldi.
Sadece akşam gece çökünce evine gitti yani.
Başsağlığına geldi. Akşam oldu mu evine giderdi.
Ya bir şey söyleme yani sen bile durmuş o kadar işin içinde değilsin.
Bir saniye konuşmak istiyorum.
Her yerde Hasan var. Ramazan maşallah.
Bak.
Sen bir öyle bir bakmışsın izlemişsin ya da bir şeyden haberin yok ama acaba öyle mi? Seninle ilgili bilgi açıklayacağım ama şu VTR'yi bir izleyelim mi mezarlıktaki? Hasan orada da her yerde Hasan yani. Ne Hasan'mış kardeşim?
O zaman eşimle Ramazan adliyedeydi.
Biz
Ramazan'dan
Biz
adliyedeydik o zaman.
gelmiş o karısından gördüm
Erdal amcamla cenaze
Ne
ben.
aldık geldik. O da bizim yanımızdaydı.
abini Mefar'ı çağır ya.
Hı?
Mefar'ı çağır. Hasan'ı niye çağırıyorsun?
O da vardı.
O da köydeydi abimle birlikte.
Neyse izliyoruz şimdi bakalım şu mezarlık görüntülerine.